Ben de seni arayacaktım ama ne bileyim elim gitmedi bir türlü. Aramıza belki kara kedi girmiştir dedim.
Şayeste ablayı sen anlattın değil mi kuyumcu olayını? Karakola gittiğimizi, tutanak tutulduğunu. Hepsini anlattın değil mi ya?
Dur bir izah edeyim önce.
Ya neyini izah edeceksin be? Ha? O gün sen değil miydin kuyumcuya beni zorla götüren? Hırsızlık yapayım diye iteleyen? Hatta o altınları sen attın çantama ya. Ya bir de utanmadan ihbar ediyorsun.
Senin iyiliğin için yaptım. Ne işin var o insanların arasında? Hadi gel İzmir'e gidelim. Mahallemize.
Bak, hayatımda ilk kez yarın ne yiyip ne içeceğim sıkıntısı çekmeden yaşıyorum ya. Ev sahibi kapıma dayanacak mı, dayanmayacak mı? Üniversite hayallerim var. Sen hepsini mahvettin ya.
Ne olmuş yani üniversite yattıysa? Yani nedir yani? Ben de okumadım. Üzülüyor muyum? Yok.
Peki, ben İzmir'e dönüp de ne yapacağım? Ömrüm boyunca Huriye teyzenin yanında mı kalacağım? Mahalledeki kadınlar gibi gündelik işlerde ya da konfeksiyonda mı çalışacağım? Ha?
Evelallah ben çalıştırmam seni.
Ya sen daha kendine bakamıyorsun ya. Ya daha geçen gün sana para verdim ben. Ya bak, kendinle beraber beni de yakıyorsun ya. İnsan sevdiğine böyle yapar mı?
Vallahi seviyorum ben.
Benim bildiğim insan sevdiğinin mutlu olmasını ister.
Oraları geç. Ben öyle nikahına gelip şahitlik yapacak adamlardan değilim.
Öyle demiyorum. Hem şimdi birlikte olsak ne fark edecek? Birimizden birinde para olsa belki.
Güzel dedin de
Bak Feyyaz, bana birazcık daha zaman ver. Amcamlarda kalayım. Hem belki İzmir'de kazanırım üniversiteyi. Sonra kendime bir ev tutarım. Ondan sonra amcam zaten kiramı öder. Sonra ne istersen yaparız.
sahi mi söylüyorsun kız?
Hı hı. Hem Şayeste abla bırakacağını mı sanıyorsun ikimizi de? O evde soktuğun adamı da yakalatacağım dedi.
Ne dedi ne dedi?
İkimizi de içeri attıracakmış.
Kattırır. Yediği hatları kocasına anlatırsam kendini kapının önünde bulur.
Ne yaptı ki Şayeste abla?
Orayı geç.
Ya bak, Namık abi hiç bulaştırmasan bu işe. O benim sadece iyiliğimi düşünüyor.
Dallama amma keklemiş seni. Kızım, o herif yaşına başına bakmadan abayı yakmış sana, ben sana diyeyim.
Yok daha neler ya. O benim abim.
Lan! Kimse amca kızı için otel basıp hırgür çıkarmaz.
Muazzez, bana bak bana. Eğer sana ben dokunmuyorsam başka hiç kimse dokunmayacak. Dokunanın Azrail'i olurum yeminle.